命なんて稼に過ぎない。自己回復し続ける力なんて羨むものじゃないわ。すべてが終わりを迎える日って一体いつなんでしょうね、カラスさん。
Dot odaklı takımların bel kemiği olan Sania, pasif yeteneği sayesinde sürekli hasarın etkili bir şekilde uygulanmasını sağlar.
As the cornerstone of dot-focused teams, Sania's passive enables efficient damage over time application.
Pasif.
Passive, Wither.
Sania, düşmana her hasar verdiğinde bir kez dot uygular.
When Sania deals damage, she applies one stack of dot to the target. When paired with Animus's possessing similar capabilities, she can rapidly overwhelm opponents with devastating layers of continuous damage.
Benzer özelliklere sahip Animus karakterlerle birlikte kullanıldığında, rakipleri ardı ardına gelen ezici dot katmanlarıyla hızla alt edebilir.
Skill one, Vine Burst.
Yetenek bir. Tek bir hedefe hasar verir ve iki tur boyunca bir kez dot uygulama şansı taşır.
Deals damage to a single target and has a chance to apply one stack of dot for two turns. Skill two, Illusion Thornscape.
Yetenek iki. Tüm düşmanlara hasar verir ve üzerlerindeki tüm dot etkilerinin süresini bir tur uzatır.
Sania deals damage to all enemies and extends the duration of all dot effects on them by one turn. Ultimate, Bramble Berry.
Ulti. Tüm karanlık lanetleri hedeflerde etkinleştirerek büyük hasar verir ve üzerlerindeki tüm dot etkilerini anında tetikler.
Sania activates all dark curses on the targets, dealing massive damage to all enemies and immediately triggering all dot effects.
Artık dikenlerin arasından yankılanan ses bir kanaryanın şarkısı değil, genç bir kadının özgürlük için verdiği çetin mücadelenin çağrısıdır.
What echoes across the brambles is no longer a canary's melody, but a young woman's fierce call for freedom.